İnan bana, ben de dahil olmak üzere birçok gitarist, bas gitarist, baterist, müzisyen sahnede armoni, teori ya da bunun gibi bilgiler ile sunum değil, pratik bilgiler ya da elde ettiği o küçük tecrübeler ile doğaçlama ya da şarkı üzerindeki değişikliği yapıyor. Yani öyle çok düşündüğün gibi gamlardır, armonilerdir, bunun olaylara pek girmiyorsun. İşin pratik kısmına giriyorsun. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili canlar, umarım keyfiniz yerindedir. Gitarınız da hazırsa bu videoda anlattığım üç pratik bilgiye beraber bakalım o zaman. Hazırsan anlatmaya çalışayım. Sağ elinizle sadece vurçek yaparak, sol elinizle de bareli akorlarda sadece uyguladığınız gücü keserek neredeyse duyduğun birçok şarkının ritmini atabilir, çalabilir, uygulayabilirsin. Nasıl mı? Sağ el yalnızca bunu yapacak. Ya da bunu yapacak. Bu sistem bareli akorlarda olur yalnız. O yüzden bir tane bilinen bir basit bareli akor basalım. Yani beşinci pozisyonda la minör basalım. A M. Uyguladığım gücü keseceğim sadece. Ne demek? Vurdum, kestim. Vurdum, kestim. Vurdum, kestim. Ama parmaklarım klavyeden veya tellerden ayrılmadı. Vurdum, kestim. Vurdum, kestim. Mesela hangi ritimler olur? Oryantal, ska, funky pop, pop rock, reggae'msi. Bastığın akorların adını ezberlemeye fazla çalışma. Ama bastığın kalıbın majör mü minör mü? Yedili, dokuzlu, bunun gibi akoru oluşturan sistemin genel adını öğren. Ne demek istediğimi hemen örnekle açıklayayım. Mi majör bastın. Benim için bu majör bir kalıp. Buranın devamında da perdeler var ve ben onu noktasal olarak görüyorum. Bunu, bu şeklin mi majör olduğunu tabii ki artık biliyorum ama benim için bu majör bir kalıptır. Kulağımda mi majör değil, majör ses tınlar.
Bu sistem, bu kalıp benim için minör bir kalıptır. Bu da minördür, bu da minördür, bu da minör kalıptır. Bunları kalıp olarak ezberlediğin vakit o zaman transpozesi daha kolay olur. Ayrıca bir yerde bir akor duyduğun vakit onun majör mü minör mü olduğunu böylelikle daha iyi algılarsın. Beynin çalışma şeklini değiştiriyoruz açıkçası. Majör yedili. Bu tını adı önemli değildir benim için ilk aşamada. Tınısı önemlidir. Bu tını majör yedili bir tınıdır. Sen böyle bir tını bir yerde duyduğun vakit ha burada majör minör basmamış, yedili ya da dokuzlu gibi bir şeyler basmış diyebilirsin. Kulağının gelişmesini en etkileyen faktörlerden biri bu tarz bir çalışma diyeyim. Ya da çalışırken buna dikkat etmek gerekir. Tabii ki bir bareli akorda da aynı şekilde bu re minör olduğunu artık öğreniyorsun. Ama benim için bu da minör bir kalıp. Yani bu kalıptan türemiş. Bunların hepsi minör kalıp. Bu da aynı. Hepsi minör. Bunlar majör kalıp. Bu diyorum majör kalıp. Oradakini nokta olarak görüyorum. Böylelikle soloya geçiş daha kolay oluyor. Böylelikle üç tane bir sistem verildiği vakit majör, minör, minör, bunu soloya aktarmak, doğaçlama yapmak daha kolay oluyor. Majörü, minörü, yediliği, dokuzluyu kalıp olarak bilmenin en büyük avantajı ise doğaçlama bir solo atarken neyi nasıl yapacağını daha rahat belirlemiş oluyorsun. Şimdiki tavsiyem ise iki akor arasındaki geçişle ilgilidir. Ama bu iki akorun özelliği şu olmalı. Bir defa ardışık olmalı. Yani la minör, sol majör, la, sol, do majör, re majör, C, D gibi olmalı. Yani aralarında gitar üzerinde baktığın vakit bir perde boşluk olmalı o akor arasında. A, M, G bir perde boşluk var. D, M, C bir perde boşluk var. Bu akorların majör ya da minör olması da önemli değil. Yani yeter ki aralığı tam aralık olsun. Bu iki akor arasında kromatik geçiş yapabilirsin. Her ne olursa olsun tarz ya da sistem ya da yapı. Senin kulağına hoş gelen her noktada kromatik geçiş yapabilirsin. Kromatik geçiş ne demek? Sesler yarım yarım artacak ya da azalacak. Yani şu bir kromatik geçiştir. Bu bir kromatik geçiştir. Olayda bunu akora uygulamak zaten. Hemen örnekleri vereyim. La minörden sol majöre, A M'den G'ye. Mesela bir ritim.
Buradan diyelim ki C'ye geçtik. Re minöre geçeceğim. Do majöre geri döneceğim. Si bemol. Ama araları yarımsa olmaz. Yani La majör, si bemol majör olmaz. Mi minör, fa majör bunda olmaz. Mesela mi minör, re minör. Mi, re arası tam aralık. Yarım sesle yaklaşım yapabilirim. Yani kromatik geçiş yapabilirim. Re minör, mi minör, D M, E M. O zaman şuradaki ses mi, C, D M olacak ise do, re burada ama la minör, sol majör. Ama aradaki ses burada. Çünkü la sol burada. O zaman fa'ya geçeceğim. Sol, la. Uyumsuz olmaz. Bilinen bir İspanyol gamı vardı ya hani la minör, sol majör, fa majör, mi majör, la sol fa mi deniliyor ya. Bu aralıkları kromatik olarak geçiş yapabilirsin. Bu diyelim ki re minörde. Ardışık iki akor arasında kromatik geçiş yapılabilir. Böyle armoni mantığıyla değil de gitar üstündeki şekilsel bir mantıkla yaptığımı söyleyebilirim. Bu yüzden aynısını şöyle de yapabilirsiniz. Bareli bir akor bastınız. Bu kök sesi oluşturuyor. Şuradaki de beşlisi. Beşlisinden bir sonraki geçeceğiniz akora da kromatik geçiş yapabilirsin. Yani artık burada olmaz. Fa majörden sole mi geçeceğim? La'ya. Bir akorun beşlisinden de diğer akora beşlisine kromatik geçiş yapılabilir. Ben bu beşliği armoni olarak değil, gitarda şekilsel olarak biliyorum. Eğer kök ses buysa beşlisi burada. Kök ses buradaysa beşlisi burada. Kök ses buradaysa beşlisi burada. Tam pes, Tam, tiz. Her sistem için aynı. E bu sistem iki telde görüyorum ama ben orada akor basıyorum. Majör minör olması fark etmez bu geçiş pratikliğinde. Bu bir pratik sistemdir. Bazı noktalara armoniye uyabilir, bazıları uymayabilir. Ama kulağın ile ve tarza göre de uyumlu ise kullanabilirsin. Değil mi? Tabii ki öneri, tavsiye ve pratik bilgiler adı altında içerikler hazırlamaya ben devam edeceğim. Sen de bu videoyu beğenmiş isen ve hatta işine de yaramış, hoşuna da gitmiş ise diğer müzisyen arkadaşlarımıza da ulaşmak için paylaşırsan çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda, canlı yayında ya da gerçek hayatta görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.